Dokuzuncu kitabım Kırık İnci ile geldi. Yani Kırık İnci'de miras oyunları, entrikalar, efendime söyleyeyim tutku, ne ararsanız var aşklarım. Ve elbette ki benim güçlü kadın karakterlerim ve karizmatik erkek karakterlerimle dolu bir seri daha sizlerle birlikte.
Size, size hem
Kırık İnci'nin biraz konusundan bahsedeceğim. Hem de kitap incelemesi yapacağız. Kitabın içeriğinde neler var onlara bakacağız.
sinir krizi geçirmeme çok az kaldı.
Buraya da bu çerçeveler kırılmış, buralara kan bulaşmış.
Gittim
Şunun güzelliğine bakın. Ben yaptım diye demiyorum ama İnci Altınsoy adında zengin şımarık bir kızımız var.
çok saldırıya uğruyor.
O sırada bizim başrol Kılıç onun üstüne atlayarak onu kurtarıyor. Tüm hayatı kızın mahvoluyor. Ee, sonra Kılıç İnci'nin koruması olmaya başlıyor.
Ne?
İnci böyle elini hiç kirli şeylere sürmez ama zeki olduğu için insanlara o kirli şeyleri yaptırabilecek kapasite yok. Ancak asıl kitabın kilit noktası miras oyunları da değil.
Bunu
İlk kitabın sonunda anlıyor, anladığınızı sanacaksınız. Ama ikinci kitapta aslında hiçbir şey anlamadığınızı <laughs> anlayacaksınız.
Size video çekiyorum.
Benim Kırık İnci'yi tanıtıyorum. Çünkü Kırık İnci benim bebişlerimden bir tanesi, en yenisi. <laughs> Herkese selamlar aşklarım. Ne zamandır sizlere bir YouTube videosu çekemiyorum çünkü çok yoğunum. Hatta Kırık İnci çıkalı bir ay oldu ve ben hatta bir ayı da geçti ve ben hala size video çekmemişim. Dedim ki daha neyi bekliyorum? Çok yoğunum. İmza günleri olsun, arka planda kitap yazmak olsun. Ve bu sene okula da çok düzenli gidiyorum. Beni de şaşırtıyor. Öğretmenlerim de şaşırıyor. Neyse, bugün size neyle geldim? Bugün size dokuzuncu kitabım Kırık İnci ile geldim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu renklerin, şu asaletine bakar mısınız? Ben yaptım. Alkışlayın. Şimdi size hem Kırık İnci'nin biraz konusundan bahsedeceğim. Hem de kitap incelemesi yapacağız. Kitabın içeriğinde neler var onlara bakacağız. Öncelikle size şöyle kitabımızı göstereyim. Arka tarafı da şöyle. Size kitabımın güzelliğini gösterirken tabii ki de bir kesintiye uğradık. Çünkü ay tabii ki de ne oldu? Telefonumun alanı doldu. Telefonumun alanı niye bana <laughs> yetmiyor? Çünkü imzalarda falan sürekli fotoğraf, video falan çekiyoruz ya. Ben de onları kıyamıyorum silmeye. Sonra benim telefonum pert oluyor. Böyle video bile çekemiyorum. Kendime en iyisi bir kamera almam lazım. Ama sizce hangi kamerayı alayım? Bilmiyorum. Bu YouTuber'lık işini <laughs> devam ettirirsem benim bir kameraya ihtiyacım olacak çünkü. Neyse. Size en son Kırık İnci'yi gösteriyordum. Tekrar bir göstereyim. Biraz kameradan uzaklaşayım dedim. Şimdi size Kırık İnci'nin iç detaylarını göstereceğim. Bayılacaksınız. Yani gerçi şu gördüğünüz artık görmeyeniz kalmamış. Şu cildini çıkartayım. Ben varım bu arada.
Şaşırdık mı? Şuna bakar mısınız? Sinir krizi geçirmeme çok az kaldı. Gittim galerimdeki her şeyi temizledim. Bakalım bu sefer çekiyor. Şimdi de şarjım az kaldı bu arada. <laughs> Telefon kapanabilir. Ben çok sinirliyim. Çok gergoyum. Sonra niye YouTube videosu çekmiyorsun? Bu yüzden YouTube videosu çekmiyorum. Neyse. Kitabımın güzelliğini size göstererek bu şeyden kurtulacağım. Gerginlikten. Şimdi şöyle şu güzelliğe bakın. Hızlı, biraz hızlı göstermeye <laughs> çalışacağım. Alanı dolmadan. Şimdi şurada şöyle bir yan kağıdımız var. Ve sonunda da buralar, bu çerçeveler kırılmış, buralara kan bulaşmış. Bu detayı ben çok beğendim. E lütfen posterle ayraç içinde olsun. Ayracı ben çıkartıp farklı kitaplarıma koyuyorum. Ayracı içeride bırakmışım. Ayraç bunda yok şu an. Neyse ben <laughs> size posteri göstereyim. O sırada biraz daha kitabımı göstereyim. Birazdan ayracı getiririm. Çünkü kitaptan çıkardım. Kullanıyorum ayracı. En çok herhalde ayracı kullanıyorum. Şimdi posteri göstereyim. Posterimizin güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Ben yaptım diye demiyorum ama çok güzel değil mi? Yani bunu alacaksın, duvarına asacaksın. Aynı şekilde kitaba ait her şey, tüm tasarımlar aslında çok güzel. Şimdi size e, telefonumun süresi yeterse, alanım yeterse Kırık İnci'nin konusunu biraz anlatmak istiyorum. İnci Altınsoy adında zengin, şımarık bir kızımız var, tamam mı? Bu İnci'nin dört tane kardeşi var. Hep, hepsi yok. Kardeşi olmuyorlar da. Üç abisi, bir tane ablası var. Ablası Şirret, abileri de Şirret. Sadece bir tane abisi iyi. Aytekin. Bir gün İnci eğlenmeye bir gece kulübüne gidiyor. O kulübün çıkışında saldırıya uğruyor. O sırada bizim başrol Kılıç onun üstüne atlayarak onu kurtarıyor. İnci sonra eve gidiyor. Evde bir manzarayla karşılaşıyor ve bu manzara manzarayla karşılaşması sonucunda hayatında her şey değişiyor. Tüm hayat kızın mahvoluyor. Ve hayatın, onu söylesem spoiler olur mu? Ve e, neyse, akıl hastanesine yatırılıyor İnci. Bu akıl hastanesinde çok kalmıyor. Gerçekler ortaya çıkınca çıkıyor akıl hastanesinden ama çıktığında çok daha üzücü şeyler öğreniyor. Spoiler vermemek için de hiç anlatamadım. Neyse, siz beni anladınız biliyorum. <laughs> Anlamanızı umuyorum. Neyse, sonra Kılıç İnci'nin koruması olmaya başlıyor. Ve aynı zamanda ailesi tüm mirası İnci'ye bırakıyor. İnci de hep kendini böyle salak gibi göstermeyi seviyor. Çünkü insanların onun gerçek zekasını görmesini istemiyor. Bu onun aslında bir savunma mekanizması. İnci böyle elini hiç kirli şeylere sürmez ama zeki olduğu için insanlara o kirli şeyleri yaptırabilecek kapasiteye sahip.
Sonra e, bu İnci'ye miras kalıyor. İnci ailesinden kalan Soy Pharma isimli ilaç şirketini yönetmeye başlıyor. Ancak ablası ve abileri bu durumdan hoşnut değil. İki abisi de çok sıkıntılı. Ablası daha da sıkıntılı. Ve aynı şekilde akrabaları. Miras oyunları hak getire. Aldı başını gidiyor. Ancak asıl kitabın kilit noktası miras oyunları da değil. Kılıcın aslında kim olduğu da değil. Kılıç ilk kitapta biri olduğunu düşüneceksiniz. Ama ikinci kitapta aslında çok doğru düşünmediğinizi anlayacaksınız. Böyle deyince size an, anlamayın diye söylüyorum da zaten merak da edin. Neyse. Sonra bu İnci kızımız <laughs> ne anlatıyordum da sonra diyorum. İlk kitap boyunca daha çok giriş kitabı ilk kitap. İkinci kitapta asıl olayların patladığı kitap olacak. Normalde Kırık İnci'yi üç kitap yapmayı düşünüyordum ama iki kitap yapacağım. Çünkü alımı kolay olsun istiyorum. İkinci kitap iki kitap kalınlığında olacak. Yani epey kalın bir kitap çıkarmayı düşünüyorum. Ee, siz rahat alın diye, zorlanmayın diye. İkinci kitapla seriyi bitirmeyi düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz kitaplarım arasında çok mesafe bırakmıyorum. Şimdi birkaç sürprizim var kitap olarak. Onlardan, onların hemen ardından arka planda yazıyorum zaten. Kırık İnci ikiyi çıkarmayı planlıyorum. Her şey aklımdaki gibi olursa çok güzel şeyler olacak. İkinci kapak için de çok heyecanlıyım. Şu kapağı daha da yakından bakın. Şimdi gidip büyük ihtimalle size ayrıcı getirmem gerekiyor. Ayrıcı da görün diye. Şimdi yine videoyu kesip getireceğim. Bu sefer ama ben keseceğim. Ben keseceğim için mutluyum. Bakın. Aa, kaç dakika oldu? Alan hala var. Bayağı şey sildiğim için herhalde. Maşallah diyeyim. Neyse, Kırık İnci hakkında çok fazla spoiler vermeyeceğim. Ama Kılıç böyle bir erkek karakter yok. Yok yani. Ateş de çok iyiydi. Pusat da, Çelik de. Ya benim yazdığım tüm Ezel'de, tüm karakterler, erkek karakterler okey. Ama Kılıç'ta ayrı bir aura var. Saçları falan böyle üç numara. <laughs> İnci ona dazlak diyor. Ona rağmen çok yakışıklı, siz düşünün. Yani bir insan o saçlarla bile o kadar karizmaysa gerisini siz düşünün. Kılıç'ın aslında kim olduğunu ilk kitabın sonunda anlıyor, anladığınızı sanacaksınız. Ama ikinci kitapta aslında hiçbir şey anlamadığınızı <laughs> anlayacaksınız. Benim kitaplar o kadar karışık ki ben bile anlatamıyorum spoiler vermeden. Aslında spoiler'ı hepiniz mesela kitap okumuş olsanız ya da ikinci kitabı biliyorsanız böyle çatır çutur her şeyi anlatırım. Siz de böyle keyiften dört köşe olursunuz ama işte anlatamıyorum, kendi içimde yaşıyorum mecbur.
Öyle aşklarım. Kırık İnci e, iki kitaptan oluşan mini bir seri olacak. Aslında sayfa sayılarına baktığımızda çok da mini olmayacak ama e, ben inşallah sığdıracağım iki kitaba diye umuyorum. İkinci kitap çok yakında gelecek. Şimdi size e, gidip ayracı da getireceğim. Ayracın güzelliğine de bakın. Yani o kadar içeride kitap var. İçinden ayracını çıkardığım kitabı seçmişim. O yüzden bir kez daha videomuzu bölüyorum ve ayracımı getirmeye gidiyorum. Beni burada bekleyin. Hiçbir yere kaçmayın. Ve ayracımız bu taraf inci, bu taraf kılıç. İlk kitap okuyanlar ayracın böyle numarasını daha iyi anlayacaklar diye düşünüyorum. İnci, kılıç. <laughs> İnci, kılıç. Neyse. Şöyle saçlarımı geriye atayım. Kitabımı da alayım. Ayracımız tüm kitapların içinde, ciltli ciltsiz tüm kitapların içinde mevcut. Ekstra bir kutulu set olmayacak. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz o yüzden. E, ciltli de ekstra olarak bir de posterimiz var aşklarım. Telefonumun alanı bu kadar müsaade ettiği için bu kadar detaylı çekebildim. Şöyle alıntılar var kenarlarımızda. Artık e, kamera falan alırsam her şeyini daha <laughs> detaylı çekerim. Alanın bitmeyeceğine inandığım bir gün. Arka kapak yazımız, arka kapak yazımız. Konuşamıyorum. Okuldan geldim, yorgunum aşklar. Evet, yorgun yorgun da size video çekiyorum. Kırık İnci'yi tanıtıyorum. Çünkü Kırık İnci benim bebişlerimden bir tanesi. En yenisi. <laughs> En yeni, sıcak sıcak. Şurada hafif burası parlıyor. Buraları bir tık laklı. Ee, benim ismim Kırık İnci'nin adı ve şu incinin olduğu yer bir tık daha böyle çıkıntılı. Öyle aşklarım. Umarım siz de okuduğunuzda seversiniz Kırık İnci serisini. Size keyifli okumalar diliyorum. Konusunu çok anlatamadım spoiler vermeden. Çünkü kitabın her tarafından konusunu anlatmaya çalışıyorum. Spoiler fışkırıyor. Bu kadar anlatabildim. <laughs> Yani Kırık İnci'de miras oyunları, entrikalar, efendime söyleyeyim tutku, ne ararsanız var aşklarım. Ve elbette ki benim güçlü kadın karakterlerim ve karizmatik erkek karakterlerimle dolu bir seri daha sizlerle birlikte. Sizi öpüyorum aşklarım. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Başka bir YouTube videosunda görüşmek üzere.